Almamıştım ve zebani bu. Lan iki taşım eksik. Hayır.
Senin kafanı sikeyim.
Patlat dedi. Çok seviyorum ben oturmayı bir şeylere. Her gördüğüm şeye otururum arkadaşlar. Evet. Balonumuz burada. Nasıl patlamadı? Oha. Altı. İşte biliyordum efsanevi çıkartma. İşte oranla efsanevi çıkartma budur arkadaşlar. Sonunda başardık arkadaşımızı. Oranla efsanevi çıkarttık ya. Of. İşte bu. Like'ını hala atmadıysan at. Bakalım hangi efsanevi çıkacak. Bakalım hangisi çıkacak arkadaşlar. Ha, bu arada şu anda Facebook'tayım. Bekliyorum. Mutlaka Facebook'a bekleyin. Açıklama kısmında ve yorum kısmında linkleri sabitledim. Her gün saat üçte Facebook'ta canlı yayına giriyorum arkadaşlar. Mutlaka her gün bekliyorum. Ve kim çıktı? Like'ını hala atmadıysan at. Sonunda başardık arkadaşımızı. Oranla efsanevi çıkarttık ya. İhtiyacım var ya. Çünkü o kadar mükemmelim ki biri beni dövüp haddimi bildirmesi lazım ki kendime geleyim.
Ya bu ne yapıyor abi?
Anladın mı? Anladın mı? Anladın mı? Ah! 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 Dikkat et, dikkat et. Ah! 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 Oh! Oh! Ne oldu lan kameraya? Kamera bile gidiyor abi. Bu nasıl bir hesaptır? Çürüttü lan. Oh! Şükürler olsun. Şükürler olsun. Allah'ım bunun diğer yıldız gücü çıkacak diye o kadar çok korkuyorum ki lütfen çık. Lütfen artık. Hadi. Hadi lan. Ver. Allah.
Video aşırı derecede küfür içerir.
Siktir git lan. Sik. Ne kodum ya. Kodumun oğlu. Sinirlendim şu anda, bir tane leon vereceksin. Çocuğu ya. Arkadaşlar bugün yanımda kardeşim var. Kardeşim. Kardeşim.
Az bir sal beni. Dur, mikrofon kırıldı.
yüz yetmiş taş cezası olacak. Umarım dört çıkmaz. Haydi çeviriyorum. dört çıkma sadece. Allah!
Nereye bakacağım lan?
Hadi birbirimize diss atalım. Ben Laz oynayına diss atacağım. Aç bakayım. Laz oyun oynay. Hadi bay bay.
Koydu. Koydum. Vallahi koydum. Koydum lan. Hadi sen de bana. Gel ben de Y B J'yi yapamam. Y B J.
Y B J mal.
Karakterlerle yüz yüze tanışmadığım için bunu söylüyorum. Aa! Laz oyunda değil mi? Laz kolik miydi neydi?
Geliyor. Ve geliyor mu? O işte bu, bu ne? Edgar mı? Lan dükkanda bedavaydı la bu. Allah kahretsin seni ya. <laughs> Karakter geldi Asel. Dükkanda bedava.
Bir kere can bastım. Sen bana iki vuruş ve bir tane de ulti at.
Yanından dibinden mi?
Evet.
Tamam, bir, iki, üç.
İki. Bir de ulti at. otuz bir canım kaldı.
Ya, ya be, Berat.
Artı tebrik ederim gerçekten. İyiydi.
Teşekkürler abi.
İyiydi. Ee, ne istiyorsun benden hediye olarak, ödül olarak?
Ee, abi ayıp olmazsa iki bin taş isteyecektim ben.
Ayıp ama. <laughs> Bence ayıp yani. Ciddi ciddi iki, iki bin taş mı?
Abi hiç para yatırmadım oyuna.
Ne yapayım?